Ne yapıyorsunuz ya? Şş, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsun aşkım? Neyin pe- sen neyin peşindesin lan?
Aşkım ya dur be bir, bir dakika, bir sakin ya. Dur bir şey yap. Aşkım sen telefonla konuşurken halamdan bir telefon daha geldi.
Ee?
E'si oğlum dedem bütün mirasını bana bırakmış lan.
Ya?
Ya.
Aşkım ne diyorsun ya? Kaç para bırakmış?
Oğlum miras diyorum işte, ne bileyim yani üç dört milyonu var dedi.
Lira.
Yok lan, dolar lan, Faruk dolar lan. Gel lan, gel Allah aşkına. Lan. E şey, tamam.
Aşkım gel.
Sen kimle konuşuyorsun telefonda?
Banka. Sana ne oğlum? Sen gidip çay getirsene lan bana.
Al size de getireyim mi?
Aa, tatlım sağ ol ya, teşekkürler.
E tamam o zaman ben hemen.
Tatlım ne ya?
Ya çok tatlı ama ya. Vallahi çok tatlı bir insan.
Ya tamam aşkım.
Şey şimdi ben zaten bir şoka girdim de. Oğlum şok üstüne şok lan. Vallahi. Faruk bir oturalım ha. Faruk bir oturayım ha.
Vay be ya çok güzel oldu ya. Vallahi acayip.
Evet bir, bir nefes alalım.
Gel gel.
Şey yapamadım. Oğlum çok acayip lan.
Vay anasını ya.
Vallahi aynı gün iki haber, biri sevinç, biri keder. Bayağı şair oldun zengin olunca lan.
Ya.
Ne bileyim şey. Sen kimle konuşuyordun orada öyle sinirliydi?
Aman önemli bir şey değil. Bankayla konuşuyordum.
Ne diyor banka?
Aman ne diyecek işte. Üf, neyse şey yapma şimdi benim sıkıntılarımla gerek yok.
Ne yok ya? Bir dakika ya. Bir dakika, senin sıkıntın benim sıkıntım yani. Ayrıca bugün benim canımı kimse sıkamaz ya. Söyle sen.
Ya işte üf, kredi kartı borcu var da işte yok kapatacağız, yok işte haciz gelecek falan filan o muhabbetler yani.
E tam kaparız ya. Ne diyorum ben sana? Miras kaldı diyorum. Ben sana parayı çıkartırım. Borcun neyse kapatırız aşkım.
Ya kızım olur mu öyle şey saçma ya.
Ya olur tabii, bırak ya. Bırak ya.
Ya delirme be. Öyle şey mi olur?
Olur tabii oğlum, senden bir şey.
Siz de bu çiçeği alın lütfen. Yani bugün dedenizi kaybettiğiniz için o kadar üzgünüm ki. Çünkü ben de bilirim insanın dedesini kaybetmesi ne demektir.
Teşekkür ederim. Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Çok ince bir davranış değil mi ama?
Evet.
Gerçekten. Çok sağ ol ya. Sen niye bana hiç çiçek almıyorsun?
Yuh Melis alıyorum aşkım almadın mı? Alıyorum.
Ne zaman aldın? Hiçbir öyle bir... Bir...
Ya alır tabii canım, koskoca adam. Hem size çiçek almayacak, kime alacak çiçek? Başkasına mı alacak çiçek?
Oğlum sen niye her boka karışıyorsun lan? Git çay getir bana hadi yürü.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya, her boka karışıyorsun? Uslup nedir o öyle? Ya kusura bakma sen de. Tamam, teşekkür ediyorum çiçek için. Siniri bozuk onun. Banka aramış, borç yapmış, kapatamıyor.
Ha.
Kapatın de...
Ya benim özel hayatımı niye el alemin adamını anlatıyorsun Melis?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ne demek o hareketler ne ya? Bir dakika, bir saniye. Arkadaşım kusura bakma, teşekkür ediyorum çiçek için. Sağ ol, teşekkürler.
Rica ediyorum, önemli değil, hiç önemli değil.
Kusura bakma yani. Ne biçim hareketler ya öyle? Hiç yakıştı mı ya? Ne kadar ayıp ya.
Ya evet haklısın tamam özür diliyorum. Yani şu mutlu günümüzün içine ettim yani.
Mutlu günümüz derken?
Ya miras kaldı ya kızım.
E, kaldı da dedem öldü, o yüzden kaldı. Bilmem hatırlıyor musun? Bayağı adam öldü yani.
Tamam ya pardon aşkım vallahi onu bir an unuttum yani böyle sevinince falan.
Ben bir lavaboya gideceğim, elimi yüzümü yıkayacağım ya. Ben bir şey oldum, bir dakika tam. Bir açılayım ben yani.
Öküz var. Parayı duyunca hemen unuttun adamcağızı. Yalnız ben bugün falan ayrılayım Melis'ten ya. Siksen bulamam on iki bin lirayı başka yerden. Melis'ten parayı alırım. <laughs> İki üç ay sonra geri öder ayrılırım. İyi kız lan Melis. Vallahi. Siktir. Figen git git. Kızım git. Git lan git. Gelecek şimdi gitsene.
İyi geldi ha. Vallahi bir açıldım. Yok yeter abi. Ben bugün sürpriz haber kotamı doldurdum yani. Abi bir haber daha duyayım, atacağım şuradan kendimi aşağıya.
Ya saçmalama aşkım ya. Üf, yani.
Yeter lan.
Ne isterdiniz?
Orta şekerli Türk kahvesi.
Doğru diyorsun aşkım yani.
Ne diyorum ya? Bir şey demedim ki doğru diyorum.
Bir şey demedim mi?
Demedin.
Deseydin doğru derdin ama yani.
Öyle mi derdim ya? Ne yapıyorsun sen böyle bana miras kaldı diye benim suyuma gitmeler, böyle bir <laughs> yalakalıklar falan mı yapıyorsun?
Ya salak mısın kızım ya?
Ne bileyim lan, böyle yüzünde bir ifade var böyle.
Ya saçmalama be aptal.
<laughs> Böyle sanki gizli planım varmış da ben bozmuşum gibi falan.
Tamam bir tuvalete gideyim ben sonra kalkalım mı aşkım?
İyi kal.
Tamam hadi.
Sen bir ayrılamadın, ne oldu?
Ya sen niye geldin kızım? Her şeyi bok edeceksin ya.
Ben niye bok edeceğim ya? Kızdan ayrılacaksın zaten. Bundan daha bok ne olacak?
Ya öyle kolay olmuyor o işler yani. Bak ben diyorum ki ben bugün söylemeyeyim. Birazcık zamana yayayım. Bugün kızın dedesi öldü. Yedisiydi, yirmisiydi, ellisiydi. Şimdi kız habire üzülecek yani. O yüzden birazcık zamana yayayım. Ondan sonra ayrılayım.
Hmm. Araya nişan kına falan da atarsınız.
E tabii de yani işte o kadar da abartmaya gerek yok.
Senin ağzını yüzünü cırmalarım Faruk. Tokat içinde bırakırım seni. Bugün ayrıldın ayrıldın. Ayrılmadın benden ayrılırsın.
Ya Figen niye öyle diyorsun şimdi?
Vallahi ben bilmiyorum Faruk. O çok sevdiğin şeyleri de Melis sana yapar artık. Gerçi üç yıldır hiç yapmamış ama. Yani çok yalvarırsan yapar belki.
Ya Allah Allah kızım ya.
Ay tamam. Bak bugün ayrıldın ayrıldın. Ayrılmadın kızlarla ben yokuz.
Kızlar? <laughs> Ya Figen yapma kızım.
Git ayrıl gel hadi. Git ayrıl gel.
Tamam tamam gidiyorum.
İş yok iş.